Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir video ile karşınızdayım. Videoma başlamadan hatırlatmak istiyorum. Destekleriniz benim için önemli. Kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi unutmayın. Arkadaşlar, bu video konumuz yaz aylarının yaklaşmasıyla sorulmaya başlanan, talebi artan güneş koruyucular ve bunlarda en çok tercih edilen markalardan biri olan ve yine çeşit olarak ihtiyacı en çok hitap eden Solante grubudur. Solante güneş koruyucu kremleri çeşitlerini nasıl kullanılması gerektiğini hep beraber inceleyelim arkadaşlar. Özellikle hassas ciltler, bebek ve çocuklar yaz aylarında sadece denize girerken değil, evden çıkarken bile güneş koruyucuları sürmeli. Böylece hem güneşin zararlı ışınlarından korunmuş olur hem de yarattığı lekelenmeleri en aza indirgemiş oluruz. Bunu yaparken tabii ki de doğru tercihler ve cilt tipimize göre tercihler önemlidir. Şimdi gelin hep beraber güneş kremi çeşitlerine ve cilt tiplerine göre ayrılmasına bir göz atalım. Arkadaşlar, Solante Pigment özellikle daha önceden lekeli ciltlerde hem leke giderici hem de güneş koruyucu olarak kullanılır. Etkisi yoğundur. Çok fazla sürülmesine gerek yoktur. Düzenli bir şekilde sürülüp uygulanmalıdır. Solante Pregna gebelik döneminde kullanılabilecek özel formüllü güneş koruyucudur. Gebelik döneminde ve emziren bayanlar rahatlıkla kullanabilir. Solante Acnes özellikle akneli ciltler içindir. Hem akne tedavisi hem de güneş koruyucu özelliğindedir. Akneler güneşten çabuk etkileneceği için güneşe çıkmadan sürülürse etkisi daha da artacaktır. Solante Irrita tahriş olmuş ciltlerde kullanılır. Tahrişi onarmaya yardımcıdır ve yeni oluşumlara karşı koruma sağlar. Solante Actinica özellikle çok hassas ciltler için tasarlanmış koruyucudur. Solante Kids adından da anlaşılacağı gibi çocuklar için tasarlanmış, onların cilt yapılarına uygun olarak özel üretilmiştir. Solante Antiox içeriğinde anti-aging etkili formül bulunur. Yaşlanma geciktirici etkisi vardır. İlgilenen bayanlara duyurulur. Solante Atopica kuru ve çatlamaya müsait ciltler için özeldir. Diğer kremlere göre daha yağlı bir yapısı vardır. Evet arkadaşlar, bu kremlerin aynı isimli tinted formları da vardır. Bu form kapatıcı etkilidir. Günlük kullanıma uygun olarak fondöten etkisindedir. İsteyen kişiler için bu formlarda da tercih edilebilir.
Arkadaşlar çok kullanılan, tercih edilen güneş koruyucu çeşitlerini inceledik. Bir dipnot düşeyim. Özellikle güneşin dik geldiği saatlerde dışarıya çıkılacaksa ya da dışarıda olunacaksa mutlaka güneş koruyucu kullanılmalıdır. Anlattığım koruyucuları çok yoğun kullanılmasına gerek yoktur. Hafif şekilde vücuda, yüze yedirerek kullanılması yeterlidir. Beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Sizin de merak ettiğiniz sorular varsa video altında yorum yaparak sorabilirsiniz. Sağlık ve İlaç Dünyası olarak sağlıklı, mutlu ve bol kazançlı günler dilerim.